Yeni bir Farming Simulator sezonu, yeni bir bölüm, yeni birliktelikler diyelim birlikte, yeni bölümlere uçalım diyelim. Hepinize selamlar canlar, hoş geldiniz. Başta tabii ki Farming'imizin vazgeçilmez baby'si Ekintoş'um olmak üzere hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Vallahi ben açıkçası gayet fıstık, bebeksi ve ağrılı durumdayım. Tabii ağrı devam ediyor ama ne denir, canda durmuyor. Onun için normal, hani bu ağrılarla <laughs> direniyorum ama iyi yani, sürecimiz güzel geçiyor. İnşallah iyi olacağım diye hayal ediyorum. Aynı günün içerisindeyim bir önceki bölümde. Aslında birazcık ne denir? Dedim ki ağırlık vereyim. Hani günlük gelmez, imkanı yok. İki günde bire en azından yetişebileyim umuduyla o aşamadayım şu anda. Evet, şimdi şurada bir 58 Sivas kontrolü kabul ettik. Pullukla sürme işlemi var. Şimdi kültivatörde de biz mibzeri seçebiliyor muyuz acaba? Ya da hiçbir şey olarak seçebiliyor muyuz? O şekilde seçilmiyor. Çok güzel. Yani. Şu an biz gol yedik. Bu ekici de sadece kanola ekiyor. Evet. Kültivatörü katla desek, yani kültivatörü katlayacak tabii. Mibzere ulaşılmıyor. Anlaşıldı. Bu ikisi birlikte çalışıyor. O zaman şu arkadaşı mecburen iptal edeceğim. Çünkü bizim bunluk bir şeyimiz yok. Ürünümüz maalesef ki yok. Kuru ağaç, gayet temizleme. Hasatta ne var? Hadi lan. Hayır, hayır, hayır. O tuzağa düşmeyeceğim. Hayır. Bezelye tuzağına düşmeyeceğim. Bak şurada kendi fıstık gibi araçlarımız var. Peki pulluk. Pardon, saban dursa mı dursun ya. Saban da bize bir zararı yok. Şu baldaki duruma bir bakalım. Balın fiyatı ne? Hangi ayda satılıyor?
Mart ayında pikleniyormuş bal. Öyle diyor. Erlang şu bayağı bir ileride görünüyor. Oraya ver diyor. Yani hiç gerek var mı? Açıkçası bilemedim. Şimdilik bence gerek yok diyelim. Bu yavru ilk turunu atmış daha. Biz bundan sonra daha hızlı yapar mıyız? Bilemedim. Aa, ilk turunu atma. Yok ya, bu kendi yapsın. Kendi güzel yapıyor. Bence de ben buna hiç karışmayayım, kendisi yapsın. Bence de kendi yapsın emmiler. Tek kötü yan şu oldu. Soya fasulyesi değil, kanoladan devam edeceğiz. Çünkü o mibzer onu sunuyor. Peki. Bizim kendi araçlarımızdan birisi 210 beygir, birisi 280 beygir. Ha, yok. O da olmadı. Peki şunu oraya götürüp de orada düzenleyebilir miyiz? Ona bir bakalım. Hani güç arttırımı falan yapılabiliyor mu acaba? Onu bir denetleyelim. Bir servis alanı olması gerekiyor. Ora nere acaba burada? Aha şura. Böyle geldik. Özelleştire geldik. 47.000 farkla motorumuz ne oluyor? 271 oluyor. Oldu mu? Olur. Niye olmasın ki? Ön marka, Türkiye. Öf, yine mi bu be? R nerede, ben mi körüm? Tire T B FarmerTube diye kırmızı olsun. Tamam. Sipariş onayla nerede? Peki. Oldu. Hani en azından motorumuzu yükselttik. Bir de şöyle bir modifiyeli plaka yaptık. O da sığmamış. Lan.
Römorku çıkarmış gerizekalı. Güçlü olsun ki araç zorlanmayalım. O yönden güzel olduk. Şimdi şurada bekleyip biçerimizi bekleyeceğiz. Arkadaş çok beni üzdü ya. Nasıl yapılmaz be soya? Tüh. Doluluk oranı %87 oldu. Artık bebişe binelim şöyle. Onun gazını bir alalım. 100.000'e pasif gelir basmak mı, arazi almak mı? Sanırım arazi almak. Mesela şurayı kaça veriyor? Oy, 200 diyor. 115 diyor. Aldık mı? Aldık vallahi. Niye almayalım ki? Hazır çiçek gibi arazi. Ekim olarak bir şey var mı orada? Dur bakayım. Şuranın gazını bir alalım, oraya geçelim. Aslında gazı yok da hani ben pimpiriklikten dolayı tabii ki bırakmayacağım burada bir şey. Ya bu ara Sivas'a geleli tam bir hafta oldu. Çok güzel yağmur yağıyor bir haftadır. Yani şöyle söyleyeyim, her gün yağıyor, belli başlı böyle birkaç saat yağıyor böyle. Ya gece özellikle güzel yağıyor. Hani şu işte susuzluktur, şudur budur, inşallah atlatırız. Ülke olarak böyle inşallah her yerde böyle devamı gelir bunun. Burası ne diyor? Kırmızı pancar mı? Öyle bir şey yok. Bu ne ayarlıydı? Kanola. Tamam. Aşk koşum sen gel tarla işi. 41'de artık bizim olduğuna göre burayı da bir yapsın bakalım şöyle. Şimdi bir içeri git gel yaptım. Buradaki işte bitmiş bu arada. Şöyle bir çek yapalım. Soya fasulyesinden ağlayarak vazgeçiyoruz. Aslında vazgeçme değil, bitirme olarak bu süreç geçiyor. Şimdi hemen şöyle bebişkoyu gönderelim araziye. 10.000 litre hiç fena değil, değil mi?
Bunu bir dökelim. Tavuktan yumurtadan yürüsek. Ya işte bu ilk başlardaki fakirlik dönemimiz biraz değişik oluyor. Sığacak herhalde içindeki. Hatta sığdı bile. Tanenin az olması hem avantaj oldu hem dezavantaj oldu. Peki soya fasulyesinin satış dönemi ne zamanmış? Bir de ona bakalım bebişler. Haziran. Ağustos'ta çok mu çakılıyor? Öf. Tübe satmam. Gel yavrum bunu dökelim. Bunu da hemen siloya bir basalım. Şimdi kolpalık yapıp ekstra gelir getirebilirim. Dönüşümlü bir sistemle ama ben bunu istemiyorum. Onun için de direniyorum açıkçası. Ama bu şeyler nereden ayarlanıyordu? Ha, burada. Heh, satış. Şu seller rating'i yapalım ama çünkü bal satmamız gerekiyor bizim. Yani şuraya yapış. Niye yapıştırmadı? Hadi lan. Ev. Sığdık mı? Sığdık. Kaç ton var? 32.000 litre var. 32.000 litre balın satış zamanı ne zaman? Mart. Mart ayındaymış. Vallahi kusura bakmasın ama satamam. Ballarıma kıyamam. Bunu şöyle hazırlayayım kenara. Yalnız 4000 var. Onu nasıl yapacağız? 4000 para işçilere bir zaman sonra yetmeyecek. Saban işi gelmiş mi? Gelmiş. Kontratı kabul et. 61. tarla. Hayırlı olsun efendim.
Şuradan sapanımızı takıp 61'e gidelim. Hani 2000 2000'dir. Hemen basalım oradan. Gidip bari o işi yetiştirelim. Minik tarla, minik farm, mini farm. Yetişeceğiz. Manzaralar, göller, dereler, tepeler. Aman yarabbim. Neler görüyoruz. Aa, geri geri gideceğim lan. 61 nere? Bura değil mi? Sonra başka bir tarla yapmayak da. Evet. Buya buya. 3-4 turda burası da bitiyor. Bu arada hani onun da ne denir? Bir kolaylığı var. Ya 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 yapsam 4 turda biter bu da. Sıkıyla 3 turda biter. Yani 2000 hiç fena bir para değil. Hani onun için yapmamız gerekiyor. Hani böyle tabii beğenmediğimiz paralar bakmayın ama işte mecburiyet. <laughs> Biliyorsunuz bizim her senede bir fukaralık dönemimiz oluyor böyle parayla oynamadan önce. Bu da onlardan bir tanesi. Mecbur katlanıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Kol benim, damar benim gibi aynı. Tarla benim, iş benim, mecbur. Devam edeceğim. Ayrıca tabii sadece benim de değil, sizi de ilgilendiren bir durum. Sizin de arazileriniz buralar. Şu taraflarımı düzelteyim beri falan. Ondan sonra şey de yapabiliriz. Direksiyonu inşallah bu sefer ayarlarını yapabilirsem hani direksiyonla da oynayabiliriz. Güzel olur, eğlenceli olur, lezzetli olur. Şöyle son tura geçiyoruz artık. 3 turda bitiyormuş. Sallasak da 3 turda bitermiş aslında. Hani biraz böyle sıkı yaptım aslında ama bak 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 doluyor şimdiden. Ulan çabuk yetişmeyecek mi? Ne yapacak? Korkutuyor beni. Aa, bir de geçmiyormuş, tam böyle uca geliyormuşuz. Büyütmüyormuş, kafayı yedirir var ya, çıldırtır beni. Yani imkanı yok da hani işte bir kere öyle olmuştu ama farklı ekipman kullandığım için olmuştu. Yoksa aynen böyle bitti.
Sözleşmeler topla canım. Böyle zamanı hızlandırabiliriz. Saban işimizin olduğunu düşünmüyorum. Evet, saban işi verilmedi. Ah ya amcacığım, burada niye böyle bir teknik hata yapıyorsunuz anlayamadım ya. Şimdi fark olarak da şöyle bir şey var. Ben burayı yaparken de bizim çocuk %80 lambasını yakıyor. Doğru mu bilmiyorum. Numara yapma ihtimali çok yüksek. Şu römorku takalım şimdi. Saban işimiz nasılsa yok. Buradan gördüğüm kadarıyla fake atıyor. Evet. Yani fazla bir doluluğu yok. Alsak alınır mı? Gayet alınır. Geçip alalım onu da. Oradan da bir fazlamız kalmasın ki zorlanmasın buralar. Şöyle güzelce duraksama olmadan işine devam etsin bebişimiz. 7000 litre oldu, güzel. Evet, 7500 litrede de burayı çözmüş durumdayız. Saban işi bir tane daha çıktı. 2 numarada. Yapılmasa da olur. Orası da o kadar da küçük yere gitmeyelim be. Şöyle çıkalım. Şimdi bizim bebişe bir tur daha desteğe gitmeyi düşüneyim şöyle. Çünkü ışıkları yanıyor ulan, öyle bir gök gürlüyor ki var ya, gümbür gümbür ha. Bak şimdi duyarsınız birini de. Abi. Şöyle şuradan devam edelim efendim. İyi oldu. Şurası bitene kadar burası <clears throat> biçilmiş olur. Bura biçildikten sonra da direkt çocuğu yan tarafa böyle senkron bir şekilde gideriz. Şimdi kanolanın satış mevsimine bakalım bir de. Kanolalar ne zaman satılır, ne zaman edilir? Bunu bir alalım listeye. Yakındır be kanola. Oğlum manyak mısın lan? Kanola çok mu şey? Ben mi körüm? Ben körüm. Heh, da diye gördüm ha. Kasım ayında pik yapıyor kanola. 2100 oluyor. Ağustos 3 ay sonra yani. Güzel. Beklenir mi? Beklenir. Yani sezonu kasarken kanolayı da satarız. Geliyor, geliyor, havalı geliyor.
Yine bir gazını alalım. Ha, dolu değil, dolamaz da. Ama yine de alalım. Ya çok tatlış olmadı mı iki kombinde? Hani gri olmamasına rağmen tam anlamıyla. Güzel oldu. Hadi be, bir turu daha çıktı. Milyonlar, milyonlar. Hiç ummuyordum ama yine birikmiş. Maşallah fena yağıyor, fena, çok fena yağıyor. Abi. Düşman bir yerine. Sağ yap, sol yap, hizala. Hiç uğraşmayalım, şu kadar yeri kendimiz alalım. Sol tarafta güneş var, sağda bir yağmur var. Yani bakayım, evet, 300-500 metre ilerisini zor görüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Böyle psycho bir hava durumumuz var şu an. Burada tamamdır efendim. Canım işçim, güzel işçim. Yapıştır. Biz de bebişi kenara çekelim çünkü artık son turlarını atıyor gördüğümüz üzere. Şöyle geçelim kenara ki başımız ağrımasın. Tamam. Bir kayıt alayım. Çok fena yağıyor, elektrik gidebilir. Ya bunun sesi size gelmiyor. Bir gök gürültüsü az önce sessizliğinde gördüm. 2 saniyeyle kaçırdım ama eğer patlarsa yine bir şimşek gök gürültüsü <laughs> duyarsınız. Ortalık çok fena şu an. Düşman başına. Vallahi çok fena. Ha, öyle ki şu an mesela internetin bir kısmını uçurdu. Zaten yağmurdan dolayı kısıtlı internet iyice içinden geçti. Evet, küçük bir gök gürültüsü geldi ama bu normalde hiçbir şey.
Şöyle yine alabildiğimizi alalım üzerinden. Son tur zaten. Yani ekim, biçim bu işler biliyorsunuz bizim için çocuk oyuncağı. Evet, şu anda artık işlemler gördüğünüz üzere tamamlandı. Güzel güzel şöyle geçelim. Şuraya da yanaşalım şöyle güzelce. Hop, %13 bu kadarını alır mı? Alır ha. Biraz nazlanmazsa alır herhalde, öyle geliyor. Şöyle bitti. İçerimizi kenara alabilir. Hatta kenara değil, şu tarlaya alalım direkt. Ağustos'tayız. Kanolanın bakalım sezon zamanı ne zamanmış? Neredeydi? Şurada. Kasım'da. Kasım ayında güzel. O zaman bu römorkta dursun. Bunu hiç dökmeyin. Hatta içeride varsa ona bakmaya geldim. Yokmuş. Şöyle duralım. Ekim falan bittikten sonra Kasım ayında yapıştıracağız bakalım. Dostlar şöyle son tarlaya da geçiyoruz artık. Burası 3. arazimiz. Son arazimiz yani ekilecek olan. Bir yandan sabanlansın, bir yandan da ekilsin. Şimdiden de hayırlı olsun bakalım. Bekleyeceğiz şimdi. Ekim bitti. Üzerine görüldüğü üzere artık gece de oldu. Gerçi niye katlıyorum ki, dursun böyle. Burada ne var? Kanola. Kanola Kasım'da herhalde. Şuradan şöyle bir... Nerede o? Bak yine kanolayı bulamıyorum. Heh. Pik zamanı Kasım diyor. Ağustos'tayız zaten. Konuşurken zaman yavaşlatmayı kaydı bitirmem peki. Ekim. Evet. 61.000 euro. Birini öbür tarafa ver, 60.000 euro vurduk. Şu anda yapacağımız iş bir de şuraya sıkışmanın dışında sezonu geçirmek olacak. Dostlar bu sezonu da şöyle gönül rahatlığıyla açtık. Yeni sezonu başarıyla tamamladık şu anda. Artık gördüğünüz üzere ekinlerimiz tamam. Şöyle gösterelim bakın bütün arazilerimizde. Ya utanmasam şuralara falan böyle süreceğim de alınamıyor gördüğünüz gibi. Onları da elbet çözeceğiz. Aslında şurayı alabiliyormuşuz. Burası neymiş? Yulafmış. Devamına da bakacağız. Yeni sezonda da inşallah daha büyük şeyler yapacağız.
Tabii bizimkinin ev Amerikan mutfak tek oda olduğu için şu an babamın bir tek merasimi var. Onun da birazcık sesi geliyorsa kusura bakmayın, birazcık ortalık yıkılıyor. Babam ağrı işittiği için bir tek hunharca ses açık. Hani duyurmamaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar ama birazcık geliyor, kusura bakmayın bebişler. Yeni sezona da ayrıca görüşürüz. Kendinize cici bakın. Bir bölümümüz daha hayırlı olsun canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.